Şöyle bir durum var. Aslında ben bu soruda genel olarak düşününce çift cevap joker hakkımı kullanmam çok mantıklı. Çünkü diğer şıklar olmadığını düşünüyorum ve bundan genel olarak eminim. Artık yıl. Onu doğru hatırlıyor muyum acaba? Yani Şubat'ın yirmi dokuz çektiği yıllara biz artık yıl diyorduk. Başka bir şey değildi artık yıl. iki bin yirmi bir artık yılsa iki bin yirmi iki artık yıl olmadı zaten, onu biliyoruz. Bu, yani bu sene artık yılı yaşamadık. O yüzden ben burada C şıkkını, A şıkkını da eleyebilirim aslında. Ya. Burada B şıkkı daha yüksek bir ihtimal gibi duruyor benim gözümde. Ama ben garantici bir insanımdır. O yüzden çift cevap joker hakkımı ben bu soruda kullanmak istiyorum Kenan Bey.
Tabii ki. İlk tercihin hangisi olur Kerem?
İlk tercihim B, T B M M'nin Ankara'da ilk açılışı, son kararım.
Dörde bölünen olması gerekiyordu. Değil mi?
Evet, ben de öyle hesapladım zaten.
Evet.
Ama
Sonu yirmi olduğu için net bir şekilde dörde bölünüyordu.
evet, kesinlikle. Ya ben şöyle bir durum düşündüm. Dörde bölündüğünü biliyorum ama artık yıl kavramının o olup olmadığı konusunda genel olarak bir risk yaşadım.
Yo, doğru doğru söyledin.
O riski almak istemedim burada nedense.
Dört yılda bir çünkü yirmi dokuz çeker Şubat.
Evet. Hani şimdi şöyle bir ifade düşündüm.
Onu da doğru tarifledin.
Hani diyelim ki
Ama bin altı yüzlere bir gittin, o kısmı hiç anlamadım Kerem.
aslında şöyle,
Oradan iki yüz iki yüz gelirim dedim ben. <laughs> Sen öyle dedin.
e, aynen Kenan Bey, şunu ben açıklayayım. Ben e, Kim Milyoner Olmak İster'le alakalı videoları izlerken öyle bir soruyla karşılaşmıştım. O zaman sanırım Sayın Selçuk Yöntem sunuyordu, emin değilim. E, hangisi artık bir yıldır diye bir soru vardı ve şıklarda bin altı yüz vardı. Diğer şıklar hatırlamıyorum net olarak ama cevap bin altı yüzdü. Ben o yüzden oradan başlamak istedim. Bu sadece aklımda kalmış bir fikirdi.
Anladım, anladım.
Ben bunu uyguladım. Hani yoksa bin sekiz yüzden de başlanılabilir tabii.
Anladım. Tebrik ediyorum Kerem, dersine çalışıp gelmişsin.
Teşekkür ederim Kenan Bey, sağ olun.
Devam ediyoruz. Sırada dokuzuncu sorumuz var.
Devam edelim.
Değerli izleyenler, yüz bin lira değerindeki sorumuz geliyor. Şu anda hangi türden hayatta olanların sayısı daha azdır? A. Kutup ayısı. B. Mavi balina. C. Dev panda. D. Beyaz gergedan.
Bu soru hakkında referans alabileceğim hiçbir bilgi yok diyebilirim. Yani genel olarak hepsi endemik türler diyebiliyorum. Hepsinin soyu tükenme tehlikesi altında. Kutup ayısının yaşadığı flora daha çok zaten bildiğimiz gibi Antarktika, daha aşağılarda Rusya vesaire o ülkeler. Hani daha az ülkede yaşadığı için acaba kutup ayısının daha az olma ihtimali var mı? Aynı şekilde mavi balina da soğuk denizlerde yaşıyor genel olarak. Yani örneğin Kuzey Buz Denizi'nde vesaire o yerlerde daha çok yaşayan bir hayvan. Hiçbir fikrim yok. Dev panda. Dev pandalar genelde Çin'de çok panda var diye biliyorum. Yani o bölgede çok fazla panda yaşıyor Güneydoğu Asya'da. Ama pandaların da soyu tükenme tehlikesi altında. Gerçekten her şıkka aynı uzaklıktayım desem burada yeridir. Hani bana bir şeyler anlatan bir şık burada çok göremedim. Beyaz gergedan türünü sadece kulak doygunluğu anlamında biliyorum. Yani ne fotoğrafını görmüşümdür ne de onunla alakalı bir belgesel izlemişimdir beyaz gergedanla alakalı. Belki de beyaz gergedan sadece isim olarak böyledir. Normal herhangi bir gergedan türüdür. Büyüklüğü farklıdır vesaire. Niçin beyaz gergedan <laughs> denmiş o da ilginç. Kutup ayısı hala sanki biraz daha yakın geliyor ama hiç emin değilim ya. Mavi balina, beyaz gergedan, kutup ayısı ve dev panda. Şöyle düşüneyim. O zaman doğada hiç diyelim ki soyları tükenme tehlikesi altında olmasaydı hangi hayvan daha çok bulunabilirdi? Örneğin karıncalar çok fazla. Yani karıncaları saymak istesek bunu belki milyarlarla ifade etmemiz gerekiyor böceklerde özellikle. Burada da o mantığı gütmek istiyorum. Böyle bir şeye ulaşabilirim diye. Bence beyaz gergedanlar, yani gergedanlar sürü olarak dolaşan hayvanlar daha çok. Balinalar çok büyük zaten. Balinaların o yüzden zaten normalde de çok fazla sayıda olan hayvanlar olduğunu düşünmüyorum. Ama kutup ayısında yaşadığı yer kısıtlı. Belli bir yerde yaşıyor. Keşke çift cevap joker hakkımı kullanmasaymışım. O birazcık üzdü şu an beni.
Bu soruda risk alacağım, bu kesin. Yani risk almak istiyorum. Buraya risk almak için geldim. Az önceki soruda garanticiydim çünkü bir bilgim vardı. Bir ön bilgim vardı ama burada ön bilgim olmadığı için sanki mantığını kavrayabilirsem cevaba ulaşabilirmişim gibi hissediyorum bu soruda.
Hmm.
Kutup ayısı, dev panda, beyaz gergedan. Dev, pan, dev pandaya hiç bakmadım. Soruya cevap vereceğim Kenan Bey. Sadece bir çıkış yolu bulmaya çalışıyorum. Bir mantık, sadece aklıma yatan bir şey bulabilsem daha rahat cevap vereceğimi düşünüyorum ama beyaz gergedan Afrika'nın birçok yerinde bence bu hayvanlardan belli miktarlarda bulunduğunu düşünüyorum. Kutup ayısı, dev panda. Dev panda bir şey sanki aklımda var. Üç basamaklı bir sayıdan bahsedilmişti. O kadar kalmış bu hayvandan diye. Acaba onlar dev pandalar mıydı? Ben risk almak istiyorum Kenan Bey.
Ne yapacaksın?
C dev panda gibi düşünüyorum. Çünkü izlediğim bir belgeselde veya herhangi bir programda sanki sayılarının altı yüz mü yedi yüz mü civarında kaldığı gibi bir bilgi kalmış aklımda. O şimdi dank etti gibi bir şey ama hani keşke emin olabilseydim. Ama bir şey değişmeyecek. Şu an düşüncelerim birbirini kilitledi. Genel olarak bir yere ulaşabileceğim gibi durmuyor. Ben risk almak istiyorum. C dev panda demek istiyorum Kenan Bey. Son kararım.